Bir dakika Caner Bey. Upright makinesini çalıştırmadan önce destek ayaklarının dördünü takıp zemine göre ayarlıyoruz. Zeminden tam kesmemize gerek yok. Sadece yükünü almamız yeterli. Yeterli Sezgin Bey. Yapmamız gereken tek şey
Up düğmesi.
up düğmesine basmak, yukarı.
Yukarı.
Belli bir seviyeye geldiğimiz zaman çalışma seviyesinde beklemek, tekrar geri inmek veya acil durumlarda ani stop düğmesini kullanmak. Caner Bey çıkabiliriz. Yükselelim. Yükselebildiğimiz kadar yükselelim.
Bana bu kadar yükseklik yeter. Ben ineyim.
Tamam, tekrar geri inelim.
Oo, havaalanı bile gözüküyor. İner çıkarken kablolara dikkat edin de. Kablolara.
İnip çıkma esnasında bir gözümüzde kablolarda olması gerekmektedir. Herhangi bir olumsuzluk anında ani stop düğmesini basarak.